R T X iki bin
O ne be?
Ladies and gentlemen,
seksen. Artık G T X yok abi.
G T bitti.
ten years in the making, the GeForce R T X twenty series, computer graphics reinvented.
Bitti. on yılda yaptık. GeForce R T X yirmi serisi e, bilgisayar grafikleri tekrardan icat edildi.
Isn't that beautiful?
Güzel değil mi? Çift fan.
The craftsmanship is unbelievable. The craftsmanship is unbelievable. This is the best design we have ever done. Everything from the volt, the power regulation and the thermal management system, it is designed for overclocking.
Şu ana kadar yaptığımız en iyi dizayn. Isı sistemi, her şeyi overclock için dizayn ettik.
Crazy amounts of overclocking. Not to mention, it is just so quiet, even when you're maximum overclocked.
Ve çok sessiz. Ve maksimum overclock yapsanız bile çok sessiz.
At maximum overclock, at maximum overclock, it sounds like one-fifth the audio levels as a ten eighty Ti.
Ve maksimum overclock'ta
It is so quiet.
bin seksen Ti'nin e, beşte biri kadar ses çıkarıyor maksimum overclock'ta bile.
Engineering is just absolutely incredible. We have, we're announcing, we're announcing three models today.
üç model e, announce yapacağız bugün diyor.
We're announcing three models today.
üç model gösteriyor. R T X iki bin yetmiş, R T X iki bin seksen, iki bin seksen Ti.
The R T X
Ee,
Şey de diyor.
twenty seventy with six giga rays per
Fiyatlar gelecek mi acaba?
bakalım fiyatlara.
second, five times that
Sence?
Dur.
of a Titan X.
Titan X'in beş katı.
Five times that of a Titan X P.
iki bin
Titan
forty-five
yetmiş bile.
X'in.
Titan X'in beş katı gücünde.
trillion R T X ops per second. forty-five trillion R T X ops per second. That is several times the performance of a Titan X. eight gigabyte frame buffer.
Tahmin edin chat bu arada.
R T X twenty eighty, eight giga rays per second, sixty trillion R T X ops, about six times the performance of a Titan X for ray tracing,
Bakacağım.
E, Ray Tracing konusunda altı katı Titan X'in.
eight gigabytes, and then the R T X twenty eighty Ti, ten giga rays. I love giga rays. ten giga rays.
Gigara'yı Gigara'yı anlatıp duruyor.
Shoot as many rays as you like. Go crazy, just shoot rays. seventy-eight trillion R T X ops, eleven gigabyte frame buffer.
Ti'yi biraz manyak galiba.
Starting at four ninety-nine.
Ne?
Nasıl?
O ne? Ne diyorsun, bedava?
Starting at four ninety-nine.
Nasıl lan?
Oğlum şu anki bin seksenler kaç para dolar bazında? Bakar mısın bir?
Pre-orders today.
Bugün pre-order yapabiliyormuşsun. Oğlum dolar bazında kaç para? Bak bin seksenlere.
Bunu
On shelf everywhere, September twentieth.
Abi yirmi Eylül'de raflarda.
Abi bakar mısın?
Nasıl lan?
Reji. Oğlum beş yüz...
And here is your NVIDIA R T X family.
üç, üç bin küsür T L mi yapıyor?
The NVIDIA R T X family.
Evet, o civar.
üç bin beş yüz T L falan yapıyor herhalde. üç bin.
The NVIDIA R T X family.
bin dolar mı şu an bin seksen Ti?
Benim bin seksen T L'm şu an sekiz bin lira falan.
The NVIDIA R T X
Evet. bin dolar bin seksen Ti.
Ama bu çıkacak yeni üç bin küsür lira.
Ladies and gentlemen, soon I'm gonna see the NVIDIA R T X family.
iki bin yetmiş beş yüz dolar.
The NVIDIA R T X family.
iki bin seksen
Quadro eight thousand,
iki bin seksen yedi
yedi yüz
Quad R T X eight thousand, two G P Us
yüz, yedi yüz dolar. iki bin seksen Ti o
Ti bin dolar.
connected by NVLink, turning it into one large
zaten abartı. Yani çok abartı.
Aynen.
virtual G P U.
Quadro R T X sekiz bin Quadro dört
ninety-six gigabyte frame buffer, one
O
tane.
hundred sixty-six
zaten ay, o ayrı bir şey.
O artık hani şey için.
trillion R
O
Aynen o.
T X operations. one sixty-six, sixty-six.
Quadro'su yani ne, ne yapacaksın abi?
That is basically sixteen Titan X's in, in, in one P C.
on altı Titan X gücünde yukarıdaki Quadro.
twenty thousand dollars. twenty thousand dollars. Now just imagine, that is twice the ray tracing performance of a sixty-eight thousand dollar D G X station.
on altı Titan X gücünde yukarıdaki Quadro.
Twice the performance of a sixty-eight thousand dollar supercomputer.
O nasıl aynen o nasıl chat.
Then you have the GeForce R T X family. The twenty eighty Ti from nine ninety-nine. The twenty eighty from six ninety-nine, and the twenty seventy from four ninety-nine, and the twenty seventy is higher performance than the twelve hundred dollar Titan X P.
İstiyorum ya.
bin iki yüz dolarmış Titan X P şu anda. Ve R T X iki bin yetmiş beş yüz dolara diyor. Ve Titan X P'nin diyor abi ağzını şöyle tokatlar diyor.
Yok ediyor. Yok ediyor zaten.
Şöyle.
Look at it this way. I want you to look at it this way. Look at this. This is what they look like.
Abi delirmiş bunlar ama ya.
The biggest generational leap in the history of computer
Abi
Oh.
graphics. Our beloved Pascal, the best G P U the world had ever seen,
Sevdalısı olduğumuz Pascal'lar. Dünyanın gördüğü en iyi G P U'lar.
next to the Turing family. It is a shocking contrast.
<clears throat>
Aradaki farkı gösteriyor şu an.
ten years in the making.
Chat'te şu an bin yetmişleri bin seksenleri satıyorlar.
So ladies and gentlemen, the R T X family, we're so proud
Satılık diye yazıyorlar şu an.
Abi delirmişler ama beş yüz dolar hakikaten ucuz, kusura bakmayın.
of you. Well, that's our show.
Oğlum şu an satın, şu an satın var ya.
The GeForce R T X.
iki binleri çekiyoruz abi.
GeForce R T X, the first to implement the NVIDIA R T X platform, reinventing computer graphics using this hybrid rendering mode of rasterization and ray tracing, compute using CUDA and artificial intelligence.
Aa.
Artificial intelligence that was trained using supercomputers. And all of those neurons and all of those weights from all of that experience then sits inside your P C, and it generates images that no possible software written by humans could do. And it generates beautiful images. The Turing, the largest generational leap in the history of our company, the most important new G P U we've created in ten years since CUDA, seventy-eight tera R T X ops, seventy-eight trillion ops, basically changing things so dramatically, we have to change the way that we talk about performance. Because in the future, you're gonna ray trace parts of the image, you're gonna rasterize parts of the image, you're gonna use post-processing processing on some of the image, and you're gonna use artificial
Abi şu anda fark ettiysen kaç bit diye tartışırdık ya şeyleri,
Hı hı.
intelligence to generate all kinds of pixels that are impossible to generate otherwise.
performansını. Artık performans konuşma şekli değişti.
And the GeForce Turing,
Evet.
Yani kaç milyar ışık hüzmesi
the GeForce R T X Turing series, starting at four ninety-nine,
Aynen. Direkt o yazış şeyini bile bitir.
saniyede mili, evet, mili,
Yani race diye.
on September twentieth.
milisaniyede kaç milyar ışık hüzmesi e, hesaplayabiliyoruz senin ekran kartın diye konuşacağız artık.
What do you guys think?
Aha, aynen.
Ekran kartının ne olduğunu değiştirdi herifler yani.
Kaç, aynen.
Hani performansından bahsederken artık benimkisi bilmem kaç gigabyte deyip geçemiyorsun, anladın mı?
<laughs> Aynen aynen.
Okay, I have one, one more surprise for you.
Oha ya. Bir, bir sürprizi daha varmış.
The guys, the guys did something.
Gel kafama sık.
Uh, well, everything is real time.
Pasta mı keseceksiniz? Oh. Her şey real time.
Physically based, the materials modeled properly, reflections just work, inner reflections just work, the lighting just works, ambient occlusion just works, area lights just works.
Render yok diyor.
Have I told you that before? Lighting, reflections, shadows, it just works.
Başından beri söylediği her şeyi tekrar söylüyor.
Everything could be dynamic, no cooking necessary, no art necessary.
Her şey mükemmel çalışıyor diyor. Her şey dinamik.
Just turn on the lights.
Üstüne gidip ışıkları kendiniz çizmenize gerek yok diyor.
Enormous amount of computer graphics capability that kicks in and draws the rest of it. Everything you see here is all completely in real time.
Şu an göreceğiniz her şey real time.
Ladies and gentlemen, have a great Gamescom. It's been a pleasure being with you.
Renderlanmış bir şey değil.
This is a historic moment.
Keyifli Game, Gamescom'lar dilerim.
Computer graphics has been reinvented. Thank you very much.
Ve şu an grafik lafını tekrardan icat ettik.
Hadi abi.
İyi seyirler diyor. Sanırım dışarı çıkaracaklar adamı.
Harbi mi?
Evet. Evet abi, teaslemişlerdi, dışarı çıkarıyorlar. Hadi. Göster bize. Dışarı istiyoruz. Hadi. Teaslemişlerdi vallahi, dışarı götürecekler. Yoksa yüzünü mü açacaklar?
Hadi. E bunu zaten izledik. Lan bunu zaten izledik.
O çıkartacaklar sandım ben de.
Ben de ya. Ha dur. Aa. Lan ben dışarı çıkacak diye heyecanlandım.
Çıktı anladın. Çıktı. <laughs>
Çıktı evet. Allah yine dalga geçtiniz eyvallah. Helal. Güzel dalga geçildik yine. Bakkala gönderildik. Evet arkadaşlar, e, en son e, şunu bir müziğini kapatayım.
Müzik de iyiymiş ama.
En son Hairworks'te Nvidia'nın çıkardığı en son Hairworks'te biliyorsunuz saçlarla ilgili bir yeni bir teknoloji çıkarmışlardı.
Önce aha.
E, en son Hairworks'te böyle ay falan diye çok sevinmiştik. Ama o Hairworks bunun yanında devede pireymiş yani. Hiçbir şeymiş Hairworks. Ee, valla insan şaşırıyor bro. Şimdi benim içimde şöyle ukdeler var.
<clears throat>
Keşke Witcher gibi oyunlarda remasterlansa da bu R T X teknolojisiyle beraber tekrar oynayabilsek.
Evet evet. Değil mi? Yeniden böyle.
Düşünsene kılıcında mesela şeyin Banshee'nin kafası yansıyor falan.
Ama bir yansıyor falan o.
Kılıcında görüyorsun. Anladın mı? İnsan istiyor ki e, zevkten dört köşe köşe ola ola biraz da klasikleri oynayabilsin. Umarım yaparlar. Umarım reworkleri gelir. Umarım yeni versiyonları gelir. Çünkü bu yani C E O'nun söylediği şey tam böyle üstüne basa basa hani gerçekten artık ekran kartlarının performansını konuşma şeklimiz değişecek.
Evet evet. Bildiğin yani ışık şey F P S olayı bitecek abi.
Seninkisi kaç ışık yansıtıyor diyeceksin ya.
Kare. Aynen aynen.
Kaç ışık hesaplıyor diyeceksin saniyede. Ee, yani ben bunu boku çıkmış olarak adlandırmak istiyorum teknolojik olarak. Hakikaten başka bir kafa, yeni bir kafa.
Çok başka bir şeydi ya.
Ee, ve fiyat performans olarak düşündüğünüz zaman şu anda bir Titan X, e, Titan X, X P bilmem ne, Titan'ları ben bilmiyorum bile, o kadar araştırmadım.
Fiyatları onların çok aynen.
Düşün, fiyatlar o kadar abartı ki benim bir bin seksen Ti'm var.
Abi bak şu an bin seksen Ti'yim öyle diyorsun ya, o bile şu an zaten geçen ben baktım sekiz binlerdeydi.
Böyle geziyorum hani en iyisi.
Yani zaten şu an iki bin seksen aynen T L olarak iki bin seksen Ti ile eşdeğer fiyatı.
T L olarak. Evet.
Yani o da bin dolar diye geçiyor.
Daha ucuz. Yo, iki bin seksen Ti. Ha, bin dolar mıydı?
iki bin seksen Ti, bin seksen Ti de bin, bin dolar diye geçmiyor mu?
Evet. Evet, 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 evet.
Aynı fiyattan çıkıyor şu anda.
Saçmalık yani.
Ha, çok tuhaf o yani.
Ki beş yüz dolara iki bin yetmiş R T X iki bin yetmiş alırsan zaten bin seksen Ti'nin altı yedi katı performans veriyor sana.
Ha yani aynen.
beş yüz dolarlık bile aynen öyle bak.
Ha şunun üstüne şunun üstüne basmak lazım.
O da çok tuhaf.
Ş- orada gösterdiği oyun sayısı yaklaşık elli tane bir oyun vardı bu R T X'in performansını hissedebileceğimiz.
<clears throat> Hı hı. Aynen.
Ee, bunun içinde şu anda halihazırda oynadığınız oyunlar da var. Ben P U B G gördüm. Fortnite var mıydı göremedim.
Fortnite'ı görmedim de P U B G'yi gördüm ben de.
P U B G, P U B G gördüm. Ee, ablayı artık alabilirsin. Ablaya doyduk biz. Biz kalalım. Rejim. Heh. Ee, P U B G'yi gördüm en azından şu an aktif oynanan oyunlar arasında.
Evet evet. Ama o çok güncel gelir hemen ya.
Ye- yani onun
Yani üç ay içinde o herhalde tüm oyunlarda böyle.
zaten bahsettiği bir ekip vardı orada.
Evet.
Ee, oyun developerlarıyla birebir kontakt içinde olan Nvidia'nın bir ekibi var.
Hı hı.
Ee, Triple A oyunların hepsinde, yeni gelecek Triple A oyunların hepsinde, üç A oyunlarda hepsinde göreceğimize eminim ben.
Hı hı. Yani.
Ee, diğer oyunlara da zamanla gelir diye düşünüyorum.
Net ya, yeni çıkanlarda zaten direkt öyle çıkacak. İşte kodudur moddur bence direkt öyle geçecek. B F'ye falan zaten.
Saçma sapan ya.
Abi çok hem benim hala kafam şeyi almıyor ya. Be- gel- dediğin gibi.
Ben arabadan yansıyan alevdeyim ya.
Çok tuhaftı ya.
Kendimi bir kötü hissettim.
Şimdi bir türlü tatmin olmayacağız değil mi şu an?
Hiçbir insan kodlayamaz diyorlar ya.
Ha.
Doğru.
Evet.
Yani süper bir yapay zekaya kodlatmışlar. Göstere göstere, öğrete öğrete, öğrete öğrete.
Evet, insan işi değil yani şu an çıkan.
Yo, insan işi de o.
Aynen.
O bizim aklımızın alacağı bir şey değil. Hakikaten böyle akıl sır ermez dediğimiz olaylardan <laughs> birisi olmuş. Biraz saçma sapan olmuş.
Evet abi, şey tekniği falan yani gösterip bu olmamış deyip daha iyisini yaptırmaya çalışmak falan.
Evet evet. Bu olmamış diyorlar. Yapay zekayla dalga geçe geçe en iyisini yaptırtmışlar sonunda. Wow diyorum ya. Ve fiyat olarak bu kadar ucuza sunabilmeleri beni çok şaşırttı. Ya çünkü şöyle beklersin. Benim çocukluğumdan beri yeni nesil bak. Bırak mesela hani on serisi, tamam mı?
Hı hı.
on serisinde yavaş yavaş çıktı ya böyle.
Evet.
bin elli, bin altmış, bin yetmiş, bin seksen, bin seksen Ti dediklerinde aa yeter artık falan demiştik.
Aynen. T I. Evet evet.
Hatta Ti ile Titan serisi aynı anda çıkmıştı.
Aynen.
Titan'a da şöyle bakmıştık. He, onu böyle şirket sahibi adamlar falan <laughs> alır diye bakmıştık. Böyle ses, sesimiz kısılıyordu böyle Titan'ın adını duyduğumuz zaman.
Onunla oyun yapıyorlar değil mi falan diyor. Evet evet.
Öyle bir şey de varmış ama işte bir tek bir tek lirikte varmış falan diyorduk. Böyle sesimizi kısıla kısıla konuşuyorduk.
Öyleydi harbiden.
Hani yeni bir şey çıktığı zaman bırak yeni bir seriyi, seri dahilinde yeni bir şey çıktığı zaman tamam biz beş yıla alırız herhalde falan diye bakıyorduk.
Aynen.
Şimdi eski seriyle aynı fiyatta çıkarmaları, hatta yer yer ya fiyat performans olarak karşılaştırdık iki bin yetmiş ile mesela.
Ha işte o zaman yani
He, iki bin yetmiş ile bin seksen Ti'ye karşılaştırdığında yarı fiyatına ama altı kat daha çok performans.
iki bin yetmiş daha iyi. Evet. Yani iki, şimdi bin seksen Ti bin dolar, iki bin yetmiş beş yüz dolar.
Ama bin seksen Ti'ye baktığın zaman performans olarak altıda biri iki bin yetmişin.
Evet, beş altı katı yüksek dedi değil mi? Öyle bir şey dedi iki bin.
Evet, şu an ön sipariş veriliyor. Türkiye'den verilip verilmeyecek bilmiyorum ama ben zannetmiyorum bunca yıllık tecrübeme dayanarak Türkiye'den ön sipariş sırasına girebileceğimizi pek zannetmiyorum.
Hemen gelmez öyle.
Ee, o konuda bilgiyi herhalde Nvidia'nın sosyal medyasını takip ederseniz Türkçe sosyal medyalarımız var. Şu an rejimiz giriyor. Kafa sallama oğlum var diyor ya bana. Vallahi döveceğim. Rejiye böyle bakıyorum oradan paylaşım yapsın diye. Sosyal medyası var Nvidia'nın <laughs> Türkiye diyorum.
Ya he he o.
Böyle yapıyor bana bak, böyle yapıyor. E ben biliyorum zaten oğlum, chat'e yaz. Neyse. Burada zor şartlarda, zor koşullarda çalışıyoruz arkadaşlar. <laughs> Kendimi keseceğim ya.
bin seksen Ti yedi ya şey, e, benim dediğim Gaming X modeli mesela. Yani bendeki modeli bin dolar dedim ben. Bendeki model öyleydi.
Ne diyor? bin seksen Ti?
Ya yedi yüz dolara o hani başka modelleri falan var ya bin seksen Ti içinde.
Ha.
Yani minimumu yedi yüz yedi yüz elli dolarmış, onu söylemiş bir arkadaş.
Vallahi kelepir bulursan kapat.
Yine daha iyi iki bin yetmiş. Aynen iki bin yetmiş yine daha iyi.
<laughs> iki bin yetmiş beş yüz dolar abi.
Çünkü beş yüz dolar. Aynen.
Yani en ucuz bulduğun yedi yüz dolar diyorsun.
Ya yine Türkiye'de de çıkacak fiyatta.
O sırf seni yalancı sö- çıkarmak için söyledi onu, evet.
Evet, öyle oldu galiba.
Özel indirimli fiyatları onlar bir de.
Özel indirimli ve çıplak yani herhalde.
Aynen Amazon'da.
Neyse abi, e, her halükarda özelliklerini saydık. Saydı zaten, uzun uzun anlattı. Bir de hani işin e, elle tutulur özellikleri var. Mesela e, overclock olarak maksimuma getirsen bile beşte biri kadar ses çıkarıyormuş.
Ses aynen. T I için öyle.
Overclocksuz bin seksen Ti'nin.
Aynen aynen. O çok ayrı.
Oradan bir düşün.
Ya çıkarmıyor hani.
Yani e, susuyor, bayağı susuyor.
Aynen ince.
Ve ben şu konuda da heyecanlıyım. Şimdi Founder Edition'ını Nvidia çıkarır her zaman kartların.
Hı hı.
O gördüğümüz versiyonu Nvidia'nın çıkardığı Founder Edition'ı. O zaten çok temiz görünüyor. Çift, e, çift soğutmalı falan.
Ha evet.
Bir de markaların M S I, Asus bilmem ne.
Ekleni onların teknolojileri eklenince.
Onlar da böyle çıkıp şey diyorlar ya. Ya olmuş ama şuradan bir boru geçirip biraz daha soğuk yapabiliriz.
Evet evet.
Onlar üstüne, çünkü Nvidia e, daha çok bu işin architecture, bu işin mimarisiyle o çip.
Aynen.
Onların asıl olayı çip.
Saf haline çıkartıyor aynen.
Bir de markalar nasıl versiyonlarını çıkaracak? Onu heyecanla bekleyeceğiz artık. Ee...
Biri gelip şey diyor değil mi artık böyle ses çıkmıyor bunlar artık.
<laughs> Al bu böyle buz koyduk işte <laughs> falan.
Yok.
Onu da onu da heyecanla bekliyoruz.
yirmi sekiz falan.
Bakalım neler olacak. Bizden bu kadar herhalde. Eklemek istediğim bir şey var mı Müzo?
Yok şöyle bir chat'e bakalım istersen.
Bakalım ne diyor chat?
Son bir ee, evet Türkiye ben aynen ben chat'i seviyorum abi ya.
Sen chatsiz nefes alamıyorsun herhalde. Evet. Türkiye'ye kaçtan gelecek onu biz bilemeyiz.
Vergiler şeyler onu aynen bilemeyiz.
Aa, satışa çıkmış bazı yerlerde.
Aa.
İtopya'da satışta diyor. Doğru mu?
Onu bir gördüm aynen.
Bu doğru mu? İtopya'da satışta diyor.
Doğru.
Ön satışta diyor.
Doğru mu bu?
Aynen paylaş.
Arkadaşlar a- ön satış.
Ön satış mı çıktı İtopya'da? Kaç para diyor?
Yazmıyordu.
Bir bakın.
Ya siz oğlum
Bakayım.
Reji bak, merak ettim.
markayı görüyorsunuz. Kimin kimin markası yani?
Benim de markam da. Aa dur, ağzımdan kaçtı.
Yazmıyor.
Ya bozdun ama bak o kadar bo- bozdun ama şimdi.
Buradan duyurayım mı? Buradan duyurayım mı?
Harbi mi diyorsun?
Duyurayım mı?
Haydi yapıştır ya.
Duyurayım mı?
Yapıştır artık. Zaten yani.
Arkadaşlar içinde yeni nesil G T X değil, no more G T X. İçinde R T X olan canavar bir bilgisayarın çekilişini yapıyor olacağım. Onu da duyurayım. İtopya ile beraber ve Nvidia da bu işin içinde olacak. Ama öyle iki bin yetmiş değil. iki bin seksen Ti takıyorum içine.
Üf. Şu an ciddi misin? Gaza mı geldin bak?
Yo, ciddiyim.
<laughs> Bak gaza geldin gibi biraz.
Vallahi takmazsa İtopya'yı bombalarım ya.
Biz öyle... <laughs> Biz öyle konuşmamıştık. Ben öyle hatırlıyorum. Şimdi ortaklığa girdim mi?
Ne lan, market senin mi oğlum?
Neyse onu. <laughs>
<laughs> iki bin seksen Ti'li canavar bir kasanın çekilişini yapacağım.
Yeah.
Ben de bunu buradan duyurayım. Yeni nesili kutlamak amaçlı. Şu an izin almadım. Ne Nvidia'dan izin aldım, ne İtopya'dan izin aldım. Ben Jahrein olarak eğer arkamda olmazsanız kendi kendime yaparım o kasayı. Yine çekilişini yaparım. Öyle bir çekiliş yapacağım. Bu ay içinde gerçekleşir diye düşünüyorum.
Fena.
Ee, içinde iki bin seksen Ti olan canavar bir kasa patlatıyorum arkadaşlar. Ee, o da şimdiden buradan teaslemiş olayım. Bu kadar insan, kaç insan izliyor bilmiyorum ama. Kaç insan?
on iki vardı galiba.
on iki bin kişiye duyurmuş olayım. Takipte kalın. Site patladı diyorlar şu anda. Ama bugün hakikaten ben tatmin oldum. İzlediğim şeyler beni doyurdu. Ve bu sene Gamescom'da daha da büyük bir haber çıkmaz diye düşünüyorum.
Evet fenaydı ya. Bundan dahası olmaz herhalde.
Ee, yarın teknoloji ve gaming dünyasının sırf bunu konuşacağını biliyorum. Bu arada kendisiyle biraz takılsam, biraz laf atsam da e, sevgili Nvidia C E O'suna buradan tekrar saygılarımı iletiyorum. E, bu seneki dünyanın en iyi C E O'ları sıralamasında da ikinci olmuştu yanılmıyorsam.
Ha öyle bir şey mi?
Evet.
Onu bilmiyordum ben.
Ya o benim hani laf attığım adam bayağı hani <laughs>
Keşke öyle yapmasaydım abi. <laughs> Benim hiçbir haberim yok arkadaşlar.
yani e, dünyanın en iyi C E O'ları sıralamasında ikinci mi olmuştu, üçüncü mü olmuştu hatırlamıyorum ama.
yirmi Ağustos Pazartesi yirmi bir on yedide Jahrein'in e, C E O'lara karşı <laughs> hiçbir alakam yok.
Evet, e, benim öldüğüm <laughs> öldüğüm e, yayın.
Nvidia'yı seviyorum.
Evet, buradan yastığını bir sevelim de şey olmasın. <laughs> Hakikaten o adam da öyle bir adam. Hakikaten de çığır açan bir şey yapmışlar. E, yapay zeka ile beraber insanın kodlayamayacağı, insanın yapamayacağı bir hem hardware hem software olarak bir yere gelmişler. Ee, biz de beynimiz yettiğince, dilimiz döndüğünce aktarmaya çalıştık. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, belimiz kırıldı burada yerde oturmaktan.
Çok sağ olun. <laughs> Evet biraz şey oldu.
<laughs> Artık gerçekten kaldıramıyorum.
Buraya bir koltuk al Ferit. <laughs> Yine Ferit'e.
<laughs> Ferit, lanet olsun, o kadar para kazanıyorsun dostum, bir koltuk al. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, araştırmalara başlayın.
yirmi serisinden kartlarınızı çekin. Sizi seviyoruz. Öpücüklerle uğurluyoruz. Umarım rejim çalışmıştır ve kapanışı yeni kartın tanıtımı olan videolarla yaparız. Hiç reji buraya bakmıyor bile. Na, direkt <laughs> direkt kapat tuşuna mı basacağız?
Yok ki dedi ya öyle. Yok.
Ne yapacağız yani?
Yok.
Tamam kapat, Allah seni kahretsin.
Yakında da bolca görüşeceğiz zaten artık Nvidia kanalında.
Reji gibi. Evet, müzisyeni de kanala aldım. Ben ee, bütün mafya force'umu kullanarak bu, ama bir şey diyeyim mi sana?
<laughs> Heh.
iki bin seksen Ti'nin hazırlı olsun, hayırlı olsun.
Bana da mı geliyor?
Sana bir tane getirtiyoruz.
Yemin et.
Vallahi.
Allah! Yemin ediyorum G T A beş on iki saat yayın sözü ya.
Kapatabilirsin artık.